A Y T denemesi Sosyal Bilimler iki testinde arkadaşlar yukarıda verilen gelişmeler Hazreti Muhammed döneminde yapılan aşağıdaki savaşların hangisinin sonuçları arasında yer alır dediğimizde elde edilen ganimetlerin savaşa katılanlar arasında eşit şekilde bölüştürülmesi ki kendisi biliyorsunuz savaş hukukunu oluşturacaktır. Bir diğerine baktığımızda Müslümanlara okuma yazma öğretmeleri karşılığında bazı savaş esirlerinin serbest bırakılması, İslam tarihinde savaş hukukunun oluşması Bedir Savaşı ile alakalıdır. Doğru yanıt Adana diyelim ve ikinci sorumuza geçelim. İkinci soruda arkadaşlar Atatürk ilkeleriyle ilgili bir soru. Türkiye'de bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında yerli malı kullanalım ve vatandaş Türkçe konuş slogan, sloganlarıyla kampanyalar başlatılıyor. Hangisiyle ilgilidir? Tabii ki anahtar kelime yerli ve Türk olduğuna göre direkt olarak Edirne şıkkı milliyetçiliği işaretleyip üçüncü sorumuza geçelim. Erzurum Kongresi'nde vatanı kurtarma adına çalışmalar yapılırken parti kurma önerisi reddedilmiştir. Böyle bir önerinin reddedilmesinin en önemli sebebi hangisidir? Şimdi tekrar söylüyorum, bakın Kurtuluş Savaşı yıllarında arkadaşlar kesinlikle birlik ve beraberliği bozmamamız gerekiyor. Yeni bir hükümet kurmak, yeni bir parti kurmak gerçekten çok tehlikeli sularda yüzmektir. Bu nedenle Erzurum Kongresi'nde asla parti kurulmasına müsaade edilmemiştir. Bunun temel sebebi nedir dediğimizde Denizli şıkkındaki birlik ve beraberliğin sağlanmak istenmesi diyelim ve dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuz Mısırlılarla ilgili bir soru arkadaşlar. Buna göre Mısır'da mumyacılığın ortaya çıkmasında hangisi etkilidir diyor. Mısırlar bozulmaması için cesedi mumyalamışlar. Çünkü insanlar ölüm tanrısı Osiris'in karşısında sorgulanmak için çıktıklarında bedenlerinin korunmuş olması gerekiyor. Neden mumyalama yapılıyor? Baktığımız zaman arkadaşlar insanın yeniden dirileceği, yani ahiret inancının olması doğru yanıt olacaktır. Edirne dedikten sonra beşinci sorumuza geçebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi on dokuzuncu yüzyıl ve sonrasında Osmanlı Devleti'nin ekonomik bağımsızlığının olumsuz yönde etkilendiğini gösterir dediğimizde ekonomiyle ilgili baktığımız zaman arkadaşlar zaten direkt olarak Duyun Umumiye biliyorsunuz Genel Borçlar İdaresi demektir. Osmanlı'nın bütün gelir kaynaklarına el koyması dolayısıyla Bursa şıkkını doğru kabul ettikten sonra altıncı sorumuza bakalım. Fatih Sultan Mehmet döneminde Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlamak amacıyla, şunun altını lütfen çizelim, Türk siyasi birliği diyorum. Hangileriyle mücadele etmiştir dediğimde arkadaşlar Akkoyunlular bir Türk devletidir. Kesinlikle bunu alalım. Doğu Anadolu bölgesinde kuruldular biliyorsunuz. Karamanoğullarını kesinlikle alalım. Konya civarında kurulmuş olan bir Türk beyliği biliyorsunuz. Lakin Trabzon Rum İmparatorluğu'nu alamazsınız. Çünkü zaten Türk olmadıklarını biliyorsunuz. Bu nedenle yanıt Ceyhan diyelim ve yedinci sorumuza geçelim.
Yedinci sorumuzda bu bilgiler hangisinin göstergesi olamaz dediğinde arkadaşlar bir paragraf sorusuna bakıyoruz şu an. Moğolların önünden kaçarak Anadolu'ya gelen Alaaddin Keykubat tarafından Ankara yakınlarındaki Karacadağ yöresine yerleştirilen Kayılar, daha sonra Bizans sınırındaki Söğüt ve Domaniç yörelerine yerleştirilmişlerdir. Ertuğrul Bey yönetimindeki Kayılar Söğüt'ü kışlak, Domaniç'i ise yazlak ya da yaylak olarak kullanmışlardır. Buna göre Kayı boyunun yarı göçebe yaşam tarzını Anadolu'da da devam ettirdiklerine zaten şu noktadan ulaşabildik. Anadolu Selçuklu Devleti'nin uçlarda kayılardan yararlanma yoluna gittiğini hemen aslında şu noktadan ulaşabildik. Kayıların Söğüt ve Domaniç'i Selçuklularla mücadele ederek ele geçirdiklerine tabii ki ulaşamayız. Çünkü biliyorsunuz direkt olarak aslında Selçuklular bizi oraya yerleştirmişler ama diğerlerine de bakalım isterseniz. Bizans'a yönelik fetihlerin devam ettirilmek istendiğini arkadaşlar bakın aslında Bizans sınırındaki Söğüt ve Domaniç yörelerine yerleştirildilerse aslında Bizans'a doğru gitmek istiyoruz demektir. Anadolu Selçuklularının Bizans'a karşı Türk boylarıyla işbirliği yaptığına zaten şurada Kayıları Bizans sınırına yerleştirmesi bir işbirliğinin göstergesidir. Edirne'yi de eledikten sonra doğru yanıtın Ceyhan olduğunu söyleyip sekizinci soruya geçebiliriz. sekizinci soruda Birinci Dünya Savaşı sonrasında Fransa'nın Almanya'ya güvensizliği sonucunda Fransa, Almanya, İngiltere, İtalya, Belçika, Polonya ve Çekoslovakya ile arasında Londra'da bin dokuz yüz yirmi beş yılında imzaladıkları bu barış sürecini devam ettirme anlaşması Locarno Antlaşması olacaktır diyelim ve dokuzuncu sorumuza geçelim. Dokuzuncu soruda arkadaşlar Maniheizm inancının etkisiyle yerleşik hayata geçen ilk Türk devletinin Uygurlar olduğunu zaten biliyorsunuz. Dokuzun yanıtı Denizli diyelim ve onuncu sorumuza baktığımızda otuzlu yıllarda Almanya ve İtalya'nın yayılmacı politikalar izlemesi Türkiye'nin hangi politikaları üzerinde etkilidir dediğimizde bir kere yayılmacı politikalar varsa eğer kesinlikle kendimizi garanti, garanti altına almak istiyoruz. Balkan Antantı'nın imzalanması batı sınırlarımızı güvence altına almak içindir arkadaşlar. Bursa şıkkını eledim. NATO'ya üye olunması bu İkinci Dünya Savaşı sonrasında biliyorsunuz. Yani bununla bir alakası yoktur. otuzlu yıllar diyorum çünkü sizlere. O zaman Edirne ve Ceyhan şıkkını da eledim. Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazların statükosunda değişiklik yapılmasını da almak durumundayım. Neden derseniz çünkü biliyorsunuz Lozan'a göre Boğazlar e, uluslararası bir komisyon tarafından yönetiliyordu. Bu komisyon Osmanlı, özür diliyorum, Türkiye için gerçekten çok sıkıntılı bir süreç olacaktır. Neden derseniz çünkü uluslararası komisyon varsa eğer boğazlardan savaş gemisi geçirip direkt olarak beni de savaşa sokabilirlerdi. Ama Montreux ile birlikte bu komisyon kaldırıldı. Üçü de doğru kabul ettik ve Denizli şıkkı dedik ve geldik bu bölümün son sorusuna.
on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nde ikinci Osman'ın tahttan indirilerek öldürülmesinin sebebini arıyoruz. Burada biliyorsunuz zaten Genç Osman yenilik yapmak istediği için tahttan indirilip öldürülen ilk Osmanlı padişahıdır. Ne yapmak istemişti derseniz eğer, Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması fikrini gündeme getirdiği için aslında Yeniçeriler tarafından öldürüldü. Bu nedenle yanıt Adana dedik ve bu testi de bitirdik.